Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selam olsun. Hepiniz evimize, kanalımıza, hayatımıza hoş geldiniz arkadaşlarım. Gün bize çok hızlı başladı. Gerçekten çok hızlı başladı. Cansu'cum arkadaşlarıyla böyle piknik tarzı, kahvaltı tarzı bir şeyler yapacaklarmış. Anne kek poğaça yapar mısın dedi. Dedim hemen yapayım. Videoyu da başlatamadım arkadaşlar. Kekimi de yaptım, poğaçamı da yaptım. Kekin yarısından fazlası uçtu gitti. Poğaçanın yarısından fazlası da uçtu gitti. Biz de şimdi Banu'cumla beraber bir taraftan ortalığı toparlayacağız. Bir taraftan da kahvaltı hazırlığına başlayacağız. Bugün bayağı bir miskin miskin davrandık gibi oldu arkadaşlar. Yoruldum çünkü keki hazırla, işte poğaçayı hazırla. Ondan sonra Banu'cumla da oturduk ettik. Birer de kahve içtik aslına bakarsanız. Sonrasında dedim ki haydi Yeliz kahvaltı hazırlığına başlayalım. Oy, valla dün yorulmuşuz arkadaşlar. Hem Samsun'un merkezinde gezdik, hem Bafra'ya gittik, doğum günü yaptık. Sonra AVM'yi gezdik derken gün akşam oldu zaten arkadaşlarım. Sizler neler yaptınız, nasıl geçiyor günleriniz? İnşallah güzel geçiyordur, keyifli geçiyordur. Keyfiniz, neşeniz yerindedir. Rabbim de daim eylesin inşallah. O zaman ben kısa kısa da olsa bir çekim yapayım istedim. Sizlerle buluşayım istedim arkadaşlarım. Şimdi kahvaltı hazırlığına başlayalım. Banucuğum da şey dedi, benim o şurada kenarda gördüğünüz domates turşum var ya. Sürekli görüyorsunuz hani mutfakta dolanırken falan kamerada denk gelmişsinizdir illaki. Ali Bey'in tarlasından çıkan, hani evimizin bahçesinden çıkan domateslerin sonuydu ve ben turşu yapmıştım arkadaşlarım. Banucuğum dedi ki Yeliz çok güzel oluyor kızartması, onu dedi yapalım mı? Valla Banu dedim hani güzel oluyor da ben hiç yapmadım. Hani yapılanı yedim ama yapmadım, yapalım dedim. Şimdi çayımızı demledik. Turşumuzu kızartacağız. Masamızı hazırlayacağız arkadaşlarım. Vallahi Ali Beyciğim çok güzel oyalanıyordu tarlada. Güzel vakit geçiriyordu. İşe giderken bakıyordu. İşten gelince bakıyordu. Artık Bafra'ya gidince mahrum olacak yani tarla işinden. Bakalım inşallah orada da güzel bir tarlamız olur. Belki bahçeli evimiz olur. Çok istiyorum, böyle gönülden istiyorum bahçeli bir evimin olmasını. Hani iki göz olsun. Yani böyle hayalleri küçük tutmamak lazım ama hani böyle divan olsun, kuzine olsun, eski köy evi gibi olsun istiyorum. Hani böyle lüksmüş, villaymış, şuymuş, buymuş. Hani böyle diyoruz ama nefis gene belki onu da ister ama o böyle köy evini çok hani özlüyorum yani arkadaşlar ya. Bilmiyorum köyde doğup büyüdüğüm için midir nedir. Şimdi ben şöyle bir kahvaltı hazırlığına geçiş yapayım. Turşumuzu falan bir kızartalım bakalım, çağırayım Banu'yu. Nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz detayları bir öğrenelim. Ondan sonra turşu kızartmamızı yapalım ve kahvaltımızı hazırlamış olalım bakalım arkadaşlar. Bizim Karadeniz'de turşu kavurması, kızartması bir şey oldu mu kahvaltı hazır sayılır. O zaman hadi bana kolay gelsin, güzel bir kahvaltı yapalım. Karnımızı doyuralım bakalım. Banucuğum şöyle turşumuzu. Kız içinde suyu var ya bunun.
Ha, suyunu süzeceğim arkadaşlar. Şöyle doğradı diyecektim. Suyu süzülmüş. Şimdi suyunu ben bunun bir süzdüreyim. Sonra mısır ununu ekleyeceğiz. Arkadaşlarım Banu yapacak bizim için. Dedim arkadaşlarımız da öğrensin bilmeyenler.
Evet arkadaşlar, biraz mısır unu döküyoruz.
Bayağı.
Çok az tuz ve toz kırmızı biber. Bu kadar. Birazcık yoğuruyoruz.
Dur az. Şu tuz çok mu?
Fazladır o. Az bir şey ekle. Tamam.
Kırmızı tatlı toz biber.
Evet. Yani eminim yeşil domatesi siz de böyle yapsanız
Kameraya vurma. <laughs> Turşuyu.
tadına doyamazsınız.
Sadece domates için mi? Domates turşusu mu? Diğer turşular?
Diğer ne olabilir?
Şöyle ileriye kaydırıyoruz. Kameranın açısından çıkmayalım.
Fasulye turşusunu da böyle evdeki bayat ekmekleri içine doğruyoruz.
Aha.
Böyle kare kare minik minik doğruyoruz, koparıyoruz. O da çok lezzetli oluyor. Yani tavada kızartmasının, turşu kızartmasının tadı daha bir başka.
Turşu kızartması. Banucuğum onu yapsın. Ben de tavamızı falan bir ayarlayayım. Şimdi güzelce biraz daha unu fazla olsun mu Banu?
Bu arada ellerimizi çok güzelce yıkadım arkadaşlar. Köpükledim.
Kimsenin şüphesi yoktur canım ondan. <laughs>
Yani kendim de yesem elimi köpüklemeden asla bir şeye dokunamıyorum. Alışkanlık diyelim.
Öyle elini yıkamadan. Ya mutfaktaki kadın eli sudan çıkmıyor ki zaten.
Çıkmıyor ama yıkasan da tekrar bir şey yapmadan önce mutlaka köpüklerim.
Yani.
Yani çünkü görsel olarak hoş gözükmüyor açıkçası. Ben de izlediğim zaman hoşlanmıyorum. O yüzden söyleme ihtiyacı hissediyorum.
Nasıl yani? Bana mı laf çarptırıyorsun kız sen?
Böyle bir...
Ben mi öyle yapıyorum?
Hayır, böyle bir şey izledim de görsel olarak midem kaldırmıyor.
<laughs>
Ama ben az önce su sesini duymuştursunuz. Köpükledim öyle.
Duymadılar, duymadılar. Baban mı arıyor kızım? Şimdi tavaya aldık arkadaşlarım. Böyle güzelce bastırıyoruz. Bir güzel kızartacağız. Balık gibi alt üst kızartacağız.
Şu kapakla bastıralım.
Arkadaşlarım en son domates turşusu kızartmasında kalmıştık. Lakin sonrasında ben Defne ile ders çalışmaya, Defne'ye ders yaptırmaya başladım arkadaşlar. Banucuğum şeyi kızarttık. Soframızı falan hazırladı ben Defne ile ilgilenirken. Banucuğum böyle gelmek istemiyor aslında bakarsanız. Defne'nin de dersleri, ödevleri olduğu için. Hareketli de vakit geçtiği için ileri git, geri git, çarşıya git bilmem ne falan. Çocuğun ödevleri kalıyordu. Hadi dedik Defne'nin ödevlerini yaptırayım. Bir taraftan yedik içtik, bir taraftan ödevler yapıldı. Sonrasında Ali Beyciğim geldi. Sonrasında işte akşamüstü abim geldi. Ay bir curcuna bir curcuna oldu böyle. Bir taraftan Defne'nin ödevleri falan. Bakın çay bardaklarımız, kahve fincanlarımız. Bir misafirimiz daha geldi arkadaşlar. Hatta hem işimi yapayım hem de sizlerle konuşayım. Böyle kısacık bir video olacak arkadaşlar bu. Çünkü hiç böyle evin içinde şey yapamadım yani.
Videoya zaman ayıramadım. Elim telefona hiç gitmedi, aklıma da gelmedi. Defne'nin ödevleri falan. Allah'ım birinci sınıf çocuğu olanlara kolaylık versin. Gerçekten hep geçtik o yollardan. Tam bir sabır işi. Anlatmak gerekiyor çocuğu incitmeden, üzmeden. Anlatmak gerekiyor, öğretmek gerekiyor. Ay Allah'ım, unutmuşuz, unutmuşuz. Defneciğimle beraber böyle güzel güzel ödevlerimizi yaptık. Teyzeleri. Ondan sonra işte akşama yine misafirim geldi. Reyhancığım geldi. Vallahi Arzucum da çarşıya, işte Samsun'a gelmişler. Onlar da geleceklerdi. Arzu'nun acil bir işi çıkmış. Reyhancığım aradı, ne yapıyorsun Yeliz'im falan dedim. Reyhancığım oturuyoruz, ders yapıyoruz falan. Sonrasında biz de Samsun'dayız deyince dedim buyurun gelin Reyhancığım. Ondan sonra işte Ali abi yorgun mudur falan filan derken dedim buyurun gelin. Ali'ye sordum hatta yorgun musun? Değilim, gelsinler dedi. Onlar da geldi. Onlarla beraber de hani oturduk, yedik, içtik. Hiç kamerayı açmak hani böyle aklıma gelmedi yani arkadaşlar. Telaştan biraz da böyle başımız kalabalıktı. Oy, güzel de geçti ya. İnsanın eşi, dostu, arkadaşı olacak. Kapısını açanı olacak arkadaşlarım. Çok şükür bizim de var. Rabbim nasip etti. Eksik etmesin, eksikliklerini göstermesin inşallah. Şimdi şu mutfağı bir toplayayım dedim. Ondan sonra hani sizi de videosuz bırakmak istemiyorum. Kısa da olsa gelmek istiyorum karşınıza. Ay Allah'ım Allah'ım. Annem de aradı öyle ne yapıyorsun yavrum falan diye. <laughs> Domates turşusu kızartmasından kalan şu bacılarım. Mutlaka yapın, mutlaka deneyin. Gerçekten çok güzel oluyor. Şu borcam doluydu. Yedik. Yedik. Gerçekten şey de var arkadaşlar. Bu birinci sınıf olayları insanı bunaltıyor yani. Hep geçtik o yollardan. Sizler de geçmişinizdir de hani inşallah hani evladı olmayan arkadaşlarımız varsa içimizde Rabbim en hayırlısıyla en tez zamanda hayırlı evlatlarla kucaklarını doldursun. Sağlıklı, sıhhatli inşallah. Biraz da şey gibi geliyor bana arkadaşlar. Hani bunu Bafra'dayken yaşıyorduk. Birinci sınıf çocuklarına ikinci, üçüncü sınıf müfredatına göre fotokopiler çıkarıp veriliyor ve aileler gerçekten çok bunalıyor. Birinci, Banu'ya özellikle dedim ki Banu'cum okul kitaplarına bak, müfredatta bu konular var mı yoksa da öğretmenle iletişime geç dedim yani. Çünkü biz bile bazen algılamakta zorlanabiliyoruz. Birinci sınıf çocuğu neyi öğrenir birinci sınıfta? Okumayı, yazmayı ve basit toplama çıkarma işlemlerini öğrenir. Problem çözmez yani, bildiğiniz problem soruları.
Var fotokopilerde falan. Bunu dedim sen bir sor öğretmene Banu'cum dedim. Neyse bacılarım ben şurayı bir halledeyim. <laughs> Şu tezgahımı bir halledeyim. Ondan sonra bir kahveyle gelirim karşınıza. İnşallah. <laughs> Haydi bana kolay gelsin. Halledeyim şurayı. Şöyle suyumu kaynattım. Hemen geldim karşınıza arkadaşlar. Çaylar içildi, kahveler içildi. Şimdi sırada ne var? Şimdi sırada rahat uyuyabilmek için bitki çayı var bacılarım. Bitki çayımız var arkadaşlarım. Bugünkü videomuz böyle olacak arkadaşlar. Bazen içinizden diyenler oluyor. Yeliz'cim sen sohbet etsen bile izlerim diyenler oluyor. Bugün videomuz bu şekilde oldu. Şöyle kameramı da bir ayarlayayım. Tamam, şimdi daha iyi. Evet arkadaşlarım. Banu'cum gitti. Reyhanlar gelince inanın Banu <laughs> nasıl gittiğini bile anlamadım. Apar topar hemen öptüm, sarıldım, teşekkür ettim. Ali diyor ki Banu diyor haftaya gelecekmiş Kadir yine diyor. Abim haftaya yine gelecek. Tam böyle arıların bahara yaza hazırlanma zamanı. Haftaya yine gelecekmiş, yine gel diyor. Yok enişte gelmem daha diyor. Ali de diyor ki 5 gün var daha Banu. Acele karar verme diyor. Çok keyifli, güzel geçiyor ya. Gerçekten güzel anlaşmak gibisi yok. Allah herkesin karşısına iyi insan, kalbi gönlü güzel insan çıkarsın. Sizi çıkarsız seven, çıkarları doğrultusunda size davranan insanlara denk getirmesin inşallah arkadaşlarım. Öyle duada ettikten sonra az önce aradım Banu'yu, neredeyse eve varmışlar. Reyhancımlar da gittiler. İşte ben de hemen şöyle mutfağı toparladım ve karşınıza geldim tekrardan. Çünkü ben dün salona mobilya alıp almadığımdan size bahsetmemişim arkadaşlarım. Bu video çekme olayı gerçekten sakin kafayla yapılması gereken bir şey. Hem koşturmaca hem o hem bu derken inanın atlayabiliyorum. Bahsetmemişim size masa aldım mı almadım mı? Aldım arkadaşlar. Çok şükür. Nasip eden Rabbime şükürler olsun. Aldım, belirledim. Ondan sonra fiyatını da konuştuk, ayarladık. Masa, sandalye ve TV sehpası aldım arkadaşlar. Model gösteremedim size çünkü ben de katalog üzerinden beğendim. Ham ahşap olarak aldım arkadaşlarım. Çünkü mağazalarda bitmiş haliyle alsam inanın gücüm yetmeyecekti. Şu an bile hani yetmiyor ama artık Yani yapacağız bir şeyler, ne yapalım? Ben videolarımı çekmeye devam edeceğim. Sizler de destek olursanız her zaman olduğu gibi çok teşekkür ederim şimdiden. Desteklerinizi bekliyorum. Arkadaşlar aslına bakarsanız hani Bellona'da ben İstikbal'de beğendiğim takımı da çok beğendim. Gerçekten çok beğenmiştim. Hani büyük bir masası var falan diye. Ama daha öncesinde beğendiğim masada hep aklımdaydı. Yani böyle 35 bin 40 bin liraya tam takım alabiliyordum ama gönlümdeki olsun istedim arkadaşlar. Gerçekten böyle içime en çok sinen, en çok beğendiğim, en çok almak istediğim masayı, sandalyeyi aldım. Son anda TV sehpasına da karar verdim. Ben TV sehpası almayı düşünmüyordum. Yani şu an düşünmüyordum. Emine dedi ki Yeliz abla almışken TV sehpanı da al. Çünkü şu anki sehpanı getireceksin, çok kötü duracak salonunda dedi. Masa farklı, sehpa farklı. Sen dedi balkon takımından vazgeç. Balkon takımını ertele. Erteleyebileceğin ne varsa onu ertele ve mutlaka yemek masanın yanına TV sehpası ekle dedi. Akıl akıldan üstündür arkadaşlarım. Gerçekten her zaman bu böyledir. Etrafımdaki herkesin bana söylemiş olduğu her şeye de çok değer veririm. Düşünürüm, ölçerim, biçerim, tartarım. Gerçekten hani benim hayrıma, yararıma olur mu, olmaz mı? Analizini yaparım ve gerçekten Emine'ye de teşekkür ettim. Emine iyi ki kafamı karıştırdın benim diye. Almayı düşünmüyordum ama şimdi masa boyaya falan girecek. Masa sandalye boyanacak. İşte verniklenecek, cila bilmem ne bir şeyler. Sonrasında TV sehpamı alsam renk tutturabilecek miydim? Birbirine eşit olacak mıydı? Takım olacak mıydı? Onun ayrı hani onun muhtemelen %90 olmayacaktı. Birbirini tutmayacaktı arkadaşlar. O yüzden konsolu da aldım. TV sehpasını da aldım. Yani kısaca masa, yemek masam 1.10'a 1.70, 6 tane sandalye, bir tane de TV sehpası aldım. Fiyatını şimdi söylemek istemiyorum. İnşallah evimize geldiği zaman söylerim. Konsol almayacağım arkadaşlarım. Çünkü mutfak dolaplarım yeterince büyük ve evi çok fazla böyle eşyayla boğmak istemiyorum. Çünkü mutfak için de ileride Allah nasip ederse ilerleyen zamanlarda farklı planlarım var. İnşallah Rabbim onu yapmayı da nasip eder. O yüzden konsol almak istemedim arkadaşlar. Gereksiz yer kaplasın istemedim. Gereksiz cebimden fazla para çıksın istemedim. Konsolun yerine düşündüğüm çok daha farklı şeyler var. İnşallah Rabbim nasip ederse hep beraber göreceğiz, yaşayacağız. Öyle. Ben size söylemeyi unutmuşum, aldım mı almadım mı. Bunun açıklamasını yapmak istedim. Bilmiyorum, şu an balkon takımını askıya aldım. Şimdilik böyle, yani durumlar böyle. Gönül istiyor ki hepsini alalım ama imkanlarımız dahilinde elimizden ne geliyorsa kendimizi de çok yıpratmadan, gereksiz masrafa ve borca sokmadan evimizi güzelleştirmeye çalışıyoruz. Bakalım öyle arkadaşlar. Başka söyleyeceğim bir şey var mıydı?
Yoktu. Evet, masa, sandalye ve TV sehpası aldım. Bir de TV sehpasını normal sehpalar kadar alçak almadım. 70 santim yerden yüksekliği 70 santim olacak şekilde ayarladık. Yani bir nevi konsol gibi de olacak yani anlayacağınız. Konsol kadar yüksek değil ama TV sehpası kadar da alçak olmayacak. Onu da o şekilde ayarladık. Bakalım inşallah çok güzel gelir arkadaşlarım. İnşallah hayal ettiğim gibi gelir. Çünkü ben örnek göstererek yani bundan istiyorum diyerek Zafer Bey'e yardımcı olmasını istedim. Gösterdim. O da yapacaklarını, yapabileceklerini, hatta yaptıkları ürünü de gösterdi. Çok güzel şeyler yapmışlar. Çok içime sindi. Bir de şeyi söylemek istiyorum. Çok da konuştum ama hep sohbet oldu bu video. Arkadaşlar Kiraz'la, hani Tekkeköy Kiraz'la gittiğim zaman, mobilyacılar sitesine gittiğim zaman orada şöyle bir durum olacaktı. Ahşapçıdan ayrı alacaktım. Ahşapçıya ayrı ücret ödeyecektim. Döşemeciye ayrı ücret ödeyecektim. Boyacıya, mobilyayı boyayacak olan kişiye de ayrı ücret ödeyecektim ve Tekkeköy'den Bafra'ya da nakliye ücreti ödeyecektim arkadaşlarım. Zafer Bey'le bunu da konuştuk. Hani Bafra'ya gidecek ürünler diye. Sorun değil abla, götürürüz dedi. Çok güzel bir şekilde yardımcı da oldu. Kafamdaki bütün soru işaretlerini de giderdi. Bir yerden tek seferde almak, hani kumaşını da seçtim. Sandalyelerin kumaşını da seçtim, beğendim. Güzel olacak inşallah. Yani Rabbim inşallah en güzel şekilde eve gelmesini nasip etsin. Hepinizi öpüyorum. Bu video böyle olsun. Bugünlük böyle olsun arkadaşlar. Sizler şimdi merak edersiniz diye videosuz da bırakmak istemedim. Böyle sohbet, muhabbet tadında bir vlog oldu. Umarım keyifle izlersiniz. Bütün samimiyetimle yaşadığım olayları anlattım. Umarım sıkılmadan izler, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsınız. Abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlarım. Ben şu papatya çayımı içip hemen uyumaya gideceğim. Çünkü sabahleyin erken kalkıp artık normal rutine dönmem lazım. Yavaş yavaş evi toplamaya da başlamam lazım benim. Yapmam gereken çok iş var biliyorsunuz. Hepinizi öpüyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. İnşallah bir sonraki videoda yine sağlıkla, sıhhatle, mutlulukla, huzurla görüşmek, kavuşmak nasip olsun. Öpüyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Samsun'dan, Atakum'dan hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. Öptüm, hoşçakalın.